Minnettarlığı önceden pratik edin. Gelen şeyin sevinci sanki şimdiden burada gibi hissedin. Bedeninizin geleceğin duygularını şimdiki anda deneyimlemesine izin verin. Ve en önemlisi, işaretlere dikkat edin. Evren sürekli olarak sizi sezgiler, anlamlı tesadüfler ve bedensel hislerle yönlendiriyor. Bu işaretlere güvenmeyi öğrenin. Çünkü işte en derin gerçek şu. Bu olasılık alanından ayrı değilsiniz. İnsan formunda ifade bulan bu alansınız. Yaratıcı ve yaratılan sizsiniz. Ve bu gerçeği gerçekten benimsediğinizde, bu sonsuz olasılıklardan yaşadığınızda olağanüstü bir şey olur. Dış gerçekliğiniz yeni enerjinizi yansıtacak şekilde yeniden düzenlenmeye başlar. Şimdi bu değişiklikleri nasıl sürdüreceğinizi anlamanız gerekiyor. Çünkü yeni bir gerçeklik yaratmak yeterli değil, onu sürdürmekte ustalaşmanız gerekiyor. Yeni bir frekansta titreşmeye başladığınızda ne olur biliyor musunuz? Tüm çevreniz yanıt vermeye başlar. İlişkileriniz değişir, koşullarınız değişir. Tüm hayatınız yeniden düzenlenmeye başlar. Ve burada az kişinin anladığı bir şey var. Bu yeniden düzenleme her zaman rahat olmayabilir. Artık frekansınızla uyuşmayan ilişkiler doğal olarak sona erebilir. Artık büyümenize hizmet etmeyen durumlar ortadan kaybolmaya başlar. Bu bir kayıp değildir. Bu, serbest bırakmadır. Evrenin yenilere yer açmasıdır. Gerçekliğinizin yeni enerjinizle uyumlanmasıdır. Ve en şaşırtıcı olan ne biliyor musunuz? Bu yeni frekansı ne kadar korursanız, onunla uyumlu insanlar ve durumlar hayatınıza o kadar fazla gelmeye başlar. Sanki tüm evren sizin lehinize çalışıyormuş gibi. Ama bu yeni gerçekliği sürdürebilmenin bir sırrı var. Yüksek duygulara bağımlı hale gelmeniz gerekiyor. Eskiden drama, korku ve endişeye bağımlı olduğunuz gibi, şimdi de yüksek bilinç hallerine bağımlılık yaratmalısınız. Bunu nasıl yaparsınız? Bilinçli olarak pratik yaparak, her gün, dış dünyada ne olursa olsun, özellikle fiziksel dünya henüz yeni gerçekliğinizi yansıtmadığında. Sabah pratiklerinizi sürdürün, meditasyon yapmaya devam edin, görselleştirmeye devam edin, geleceğin duygularını şimdiki anda hissetmeye devam edin.